Evet, bugün hangi araç karavan çekebilir sorusunun cevabını sizlerle bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi önce karavanımıza doğru gidelim. Evet. Şuradan. Evet, benim çekme karavanım bu. Şimdi birazdan sizlere onun özelliğinden bahsedeceğim. Önce şuradan anahtarı bir alayım. Evet. Nerede bizim anahtar? İşte burada. Şöyle kapısını bir açalım önce. Evet, benim karavanım Erbaa'nın dört yirmi modeli. Şurası çeki oku. Evet, dört yirmi dedik. Şimdi bu karavanın normalde resmiyette e, kilogramı yedi yüz elli kilo geçiyor. Şöyle kapısını kapatalım. Evet, biraz park halinde olduğu için içerisi biraz dağınık. Şimdi öncelikle e, ben sizlere çekme karavanı bir tanıtmak istiyorum. Evet, ne dedik? Erbaa'nın dört yirmi, dört yirmi modeli dedik. Şimdi şurası tuvalet ve banyosu. Şöyle burası banyosu. Tabii biz banyosunu hiç kullanmadık bunun. Çünkü niye derseniz, bakın şuraları eğer görüyorsanız elektrik varsa açayım. Evet, var. Şurayı da açayım. Çünkü görüyorsanız bak şurası mesela suntu olarak bırakılmış. Şimdi biz banyoya girsek buralar muhtemelen ıslanacak. Her ne kadar şöyle perdesi olsa da şu duvarlar sudan zarar görür mü bilmiyorum. Yani biz burada hiç banyo etmedik şu ana kadar. Şöyle lambasını söndüreyim. Evet, tuvaleti şurada, portatif bir tuvaleti var. Evet, şurada bir tane oturma grubu var. Şu da onun sehpası. Bu sehpayı açtığımız zaman burası iki kişilik veya üç kişilik yatak oluyor. Şöyle şurada buzdolabı var. Şuralar dolapları. Şurada ikili bir ranza var. bir seksen boyundaki adam rahatlıkla sığabiliyor.
Evet, şimdi konumuza dönersek, şimdi ben kendi yaşadığım tecrübelerden e, size bahsetmek istiyorum. İnternet ortamında arabam şu beygirde, şu motorda acaba karavan çeker mi diye bir sürü yani yayınlar, videolar falan filan var. Bunlardan en önemlisine birazdan bahsedeceğim, değineceğim. Şimdi öncelikle benim e, bu karavanı hangi araçla çektiğimi göstereceğim. Şöyle bir dışarı çıkalım. Karavanın içini gördük zaten. Evet. Şöyle bir yerde açık bir yer kaldı mı? Kalmadı. Ben size bu arada şu konudan bahsetmek istiyorum. Kara, karavanın arkası da bu şekilde. Evet, yedi yüz elli kilogram ve altına biliyorsunuz ruhsat gerekmiyor. Fakat iki bin otuz beş yılından itibaren bunlar da ruhsata tabi olacak. Evet, şimdi ben karavanımı bu araçla çekiyorum şu anda. Daha önce şu mavi arabayla çekmiştim. Arasındaki farkı görüyor musunuz? Evet, şurası çeki demiri. Ve bu çeki demirini de kendim taktırdım. Yani sipariş verdim, geldi İstanbul'dan. Kendim buraya şaseciye taktırdım. Elektrikçiye yaptırdım. Ondan sonra ruhsatını işlettim. Birazdan e, bunun da prosedürlerini size anlatacağım. Evet, şu anda bu arabayla çekiyorum dedim. Daha önce bu küçük arabayla çekiyordum bunu. Bunun da şasi demiri var. Pardon, çeki demiri var. Şöyle. Ben aldığımda bu e, çeki demiri arabada vardı. Evet, bu arabayla çekiyorum. Yani bu araba olsa olsa şöyle adımlıyorum. Bir, üç adım. Yani boyu üç adım.
Şimdi esas konuya gelelim. Bu küçük araba da o karavanı çekiyor. Şu büyük ara-, araba da o karavanı çekiyor. Şimdi arasındaki farkı... Gel, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Gel. Küçük küçük küçük. Hoş geldin. Nasılsın? <laughs> İyi misin? He? Evet. Arasındaki farkı ben size anlatacağım. Şimdi görüyorsunuz karavanın ebatını, boyunu, hacmini. Bir de şu arabanın hacmini görüyorsunuz. Ben bu arabayla düz yollarda bu karavanı çektim. Neden düz yolda çektim? Çünkü yokuşta bayağı bir zorlanacağı için. Evet, düz yollara, yani ben bundan Gazipaşa'yla Antalya arasına gittim geldim. Ve bir yılda kullandım ben bu, e, bu araçla bu karavanı. Evet, şimdi hello. How are you, fine? Good. <laughs> Okay. <laughs> Evet. Şimdi en önemli olayı ben size anlatıyorum. Aslında arabanın motor hacmi beygir hacminden ziyade şu konu çok önemli. Şimdi karavanı çektiğiniz araç karavandan küçük olmaması lazım. Bak, en önemli konu bu. Şu minibüs karavandan daha büyük, yani hacmi daha büyük. Motorun bir dört, bir altı, bir sekiz, iki bin olması elbette önemli. Ama bana göre karavanın hacmi çok önemli. Yani şu çekmiş olduğunuz karavan arabaya hükmetmeyecek. Yani araç karavana hükmedecek. Aksi bir durumda eğer aracınız böyle küçük olursa, yani karavandan küçük olursa, karavanın aracı altına alma riski var. Yani karavan araçta dilediği gibi oynayabilir. Ama böyle bir büyük araçta bu söz konusu olmaz. Elbette yani riskleri bayağı bir azaltıyor. Evet, en önemli nokta bu. Şimdi bu araba bir nokta bir motor Suzuki Alto. bir nokta bir de çekiyor.
bir üç de çeker, bir nokta dört de çeker, bir sekiz de çeker, iki bin de çeker. Çekme karavana eğer binmek istiyorsanız, çekme karavan kullanmak istiyorsanız aracınız biraz hacimli olması lazım. Yani motorundan ziyade. Çünkü bir yalpalanma anında, bir aksi bir durumda aracınız büyük olması lazım. Ve bir de şu konu da var. Çok önemli bir konu. Karavanın ağırlık dengesi. Şimdi içeride gördünüz. O şeffaf, şeffaf demişim. O seyyar tuvalet var ya. Onu ben ön tarafa koymuşum mesela. O, o, onun yeri normalde banyonun içi. Özellikle yolda giderken neye dikkat edeceğiz? Ağırlık dengesine. Yani karavanın arka kısmına ağır malzemeler koymayacağız. Yani ben battaniyeleri dahi ön tarafa koyuyorum. Hareket halindeyken. Mesela buraya eğer şeyiniz sağlamsa, dolabınız sağlamsa böyle tüpünüzü koyabilirsiniz. Yani ağırlık biraz ön tarafta olması lazım. Arka tarafta değil. Ön biraz daha ağır basması lazım. Eğer arka taraf ağır basarsa karavanın arkası herhangi bir kaymada arkası oynayabilir. Önde biraz daha fazla ağırlık olursa bu ihtimal ortadan kalkmış oluyor. Evet. Araçlarımız bu şekilde. Sizlere çeki demirini de ben anlatmak istiyorum. Ben çeki demirini internetten bu, e, bulduğum bir firma aracılığıyla İstanbul'dan ödemesini yapıp sipariş ettim. Tabi isimlerini söylemeyeceğim. Şimdi şöyle yapayım. Bu çeki demirini satanlar genelde projesini de yapıyorlar. Projeyle beraber. Yani çeki demirini aldığınız zaman projeli mi diye, yani pro, projesi dahil mi diye bundan anlaşın. Eğer dahil değilse siz bulunduğunuz ilde bir tane ma- makine mühendisine proje çizdirebilirsiniz. Evet, çeki demirini ben e, İstanbul'dan aldım. Kargo ile geldi. Tabi içinde bunun kitapçığı falan var. Nasıl kurulacağı. Tabi kurulması için, yani a- arabaya monte etmesi, e, monte edilmesi için bir ustanın yapması lazım. Ben e, bir şaseciye gittim. Bunu güzelce monte ettirdim. yedi yüz elli lira verdim.
Ondan sonra elektrikçiye gittim. Elektrik aksamını arabaya monte ettirdim. Ona da beş yüz T L verdim. Tabi bunlar iki yıl önceydi. Ondan sonra tü şey var, e, Türk Türk demişim. E, T S E var. T S E bunu onaylatmanız lazım. Yani onayı makine mühendisi yaptırıyor. E, projesini çiziyor, ödemesini yapıyor. Ondan sonra e, T S'den randevu alıyor. Siz sadece T S'ye e, randevu günü gidiyorsunuz. T S E bunu kontrol edip onayını veriyor. Daha sonra o onayla birlikte, o onay e, birkaç gün sonra şeye düşer, sisteme düşer. O onayla birlikte notere gidip ruhsatına işlettiriyorsunuz. Hepsi bu kadar. Evet, şunu geri takalım yerine. Evet arkadaşlar, şimdi bu videodan ne anladık? Yani ben ne anlatmaya çalıştım? bir nokta bir araç dahi şu karavanı çekebiliyor. bir nokta üç, bir nokta dört, bir nokta sekiz de çekebilir. Ama güvenliğiniz açısından aracınız ya karavan büyüklüğünde ya da karavandan daha büyük olursa can güvenliğiniz için daha da iyi olur. İşte buna dikkat etmeniz lazım. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar ve saygılar.